Günlük temizlik yapıldı. Yani kısaca yaratıkların etraftaki temizliği falan. Güzel. Sıkıntı yok herhalde artık ya.
Yok galiba.
Ya artık ben bu tatilden iyice sıkılmaya başladım. Hani artık bir bakıma sıkıcılıktan ziyade tehdit haline döndü.
Ben de.
Şey yapalım hiç olmazsa. Şu elimizdeki diskleri bitirelim. Bunları çünkü biz bir daha göremeyiz. Burayı herhalde bir ihbar falan etsek direkt bu C D'ler mi'ler hepsi alınır.
Tabii öyle olur büyük.
Elim, elimizdekileri kullanalım, ondan sonra tatili bitirmeye başlarız ufak ufak. Tatilde denemez ama. Resident Evil, Pyramid Head, Entity üç yüz üç, yukarıdaki Herobrine de bize Resident Evil yoktu. Bak gene değişti bu diskler.
Oğlum Resident Evil yoktu harbiden ya.
Yoktu yoktu, değişiyor bu diskler. Buna kafasına göre değişiyor şu anda. Neyse. Hadi. Takıyorum ben, hazır mısın?
Hazırım.
Taktım. Oo bu, bu sefer farklı. Buna dur bakayım, önce ben bir girmeyi deneyeyim. Hop. Oğlum.
Oo, oğlum bu ne?
Oğlum burada çok da... Oo üstü silah.
Ee, shotgun ammo mu?
Huhuhuhu. Aa mermisi yok.
Burada.
Kaç tane var?
beş tane, ben üç tane aldım.
Haydi. Bir dakika ya. Oğlum bir şey diyeyim, çok tanıdık geliyor burası. Hangi oyundan onu hatırlamaya çalışıyorum.
Hı. Oğlum Resident Evil işte.
Yok Resident Evil onu biliyorum biliyorum. Hani hangi oyunduk? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Ne oldu lan?
Şu kapıya baktım da bir bakayım.
Oğlum karşıda zombi var.
Ee, evet.
Ay! Oğlum. Tamam.
Tamam gitti. Ne var burada? Bir, bir tanesini aldım, diğeri de senin.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu Resident Evil şey e, polis karakoluna geçen Resident Evil.
Oğlum ben bu kafayı giydiğimde saymadı. Neyse.
Neyse boşver.
Merhaba.
Bak şunu söyleyeyim. Zombilere zorunda olmadıkça sıkmayalım.
E nasıl öldüreceğiz oğlum?
M-
Yumrukla mı öldüreceğiz?
şey oyalayalım. Yani yumrukla ittirelim, bir şey yapalım ya da onu bir geri takalım, yoksa bunlar ölmez. Ya da kenarından geçelim direkt. Direkt solundan. Hemen sıvışıyorsun şöyle arkasından. Şurada oda var.
Pek de kolay olmuyor ki.
Gir odaya, gir odaya. Tamam, bu kadar. Tertemiz. Daha ne istersin?
E oğlum bu ne?
Ee, burada ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız oğlum, gideceğiz işte, burada hiçbir şey yok ki.
Tamam. O zaman bak, buradan sağa kırıyoruz hemen.
Tamam. Tek.
Hadi yardır. Bizi görmedi. Aç o kapıyı, aç o kapıyı. Kapattım.
Tamam.
Ya fişek gibiyiz mübarek ya. Sıkıntı yok. Şimdi burada. Oo. Burada iki tane var.
Burada bir, burada da bir yol var.
Bir dakika, mermi çıkabilir mi acaba? Bu oda büyük.
Va ben ben ku- kullanılacağım oğlum ya.
Tamam. Sık birine.
Diğerine ben sıktım. Hadi.
Sık.
Tamam.
Tamam.
Tertemiz. Aha. Mermi. Al.
Sen iki tane mi aldın?
Evet, ben iki tane aldım. Şimdi burada bir kapı var. Açsak mı ya? Dur. Aha sandık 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 sandık.
Tamam burada var ya.
Ofis anahtarı.
Eee
Ofis anahtarı çıktı. Ama of, ofis daha görmedik.
Peki.
Ofisi daha görmedik. Dur bakalım. Buradan geldik. Buradan gidelim. Ha, burada direkt bir tane var. Polis memuru.
Yürüyorum.
Bir dakika ya. Bir dursana. Çık bir kenara. Bir dur. Bir. Tamam. Oo, Yusuf, bir tane şeyle vur. Pompalıyla vur. İki defa elinle vur. Pompalıya vursun da. Vur. Tamam.
Tamam. Tamam, Allah Allah ya.
<laughs> Nerede?
Burada kapı var. Gel şu önce şuna gidelim bence.
Aç bakalım.
O!
Oy.
A!
Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Çek, çek, çek.
Bekle bekle ben sıkacağım, sıkacağım. E oğlum sıktım ve ölmedi ha.
Tamam.
Üç defa vurdum.
Tamam. Bende beş tane mermi var. Abi bir şey çıktı.
Bende bir.
Bir tane. Bir dakika bunlar. Al. Mermileri al.
Burada kapı var.
Ha, aa! Döndüğümüz yer. Hadi.
Tamam bunu öldürdüm.
Tamam. Hadi.
Çok iyi.
Tamam. Vallahi tertemiz. Ofis anahtarı bu sanırım büyük ihtimalle.
Hiçbir sandıkta bir şey yok ya. Şaka gibi.
Açtım. Ay! Mermilere bak. Mermilere bak.
A, çok iyi.
Şöyle yarısını aldım. Altı mermim var benim senin.
Benim de benim şu an sekiz al şunu. yedi aynı olduk. Oğlum bir sürü kapı var.
Güzel güzel.
Hep her oda bir yere açılıyor ya.
Evet evet çok karışık ya. Oğlum Resident Evil oyunu da böyleydi zaten.
Bu ne?
Ana.
Burası çıkış mı?
Başa döndük. Oo.
O zaman geri dönelim oğlum.
Evet geri dön. Üst kata çıkmamıştık. Orada bir üst... Aa burada da kapı varmış.
Evet işte o kapı var.
Tuvalet. Aa o kapat şunu. Bekle.
Bence orada kalsın oğlum. Boşuna mermini harcama.
Tamam. Doğru ya. Ama şundan altta bir şey var mıdır ki acaba? Yok burada yok. Orada var mı? Burada da yok.
Yok.
Burada da yok. Ya boşu boşuna geldim, boşu boşuna mermi harcadım. Şimdi buradan buradan geldik. Şimdi burada bir oda vardı. Buraya girdik mi biz?
Evet. Girmedik.
Buraya girmedik biz ya.
Girme gir girmedik.
Buraya girmedik. Bir şey yok. Ha burası safe room. Burası güvenli oda. Burada yaratıklar hiçbir zaman olmazdı. Doğru. Merdiven altı kısmı, hatırladım onu.
Hımm.
Tamam burada var bir tane. Kafasına sıktım. İndirdim.
Çok iyi.
Orada başka var mı?
Bu var.
O uzun koridor. Bir dakika. Uzun koridor.
Bırak ben de Burayı açıyorum.
Uzun uzun koridor en son. <laughs> Uzun koridor en son. Burada uzun koridor.
E burada uzun oğlum. Diğer taraftan girsek daha kolaydı ha.
Aa, Star laboratuvarı. Aa, temiz. Aa, zırh.
Oğlum neresi temiz?
Allah. Bak lan çocuğu.
Tamam.
Yusuf Emir. Mermilere bak.
Ve kılıç.
Güzel. Bıçağımız da oldu.
Oğlum benim yayım var.
Ha?
Yayım var.
Bir tane de okun var artık.
Senin kaç mermin var?
Benim on iki tane. on üç.
Tamam benim de öyle. Benim on üç.
on üç. on üç. Tamam, buralara baktık. Güzel bir şey değil mi? Cephanelik çok işimize yarayacak. Dur şöyle bir... E, dur şöyle yapsam olur mu? Yarıyor. Tamam. Aa, mermi gitti başına.
Ya bir anda öyle yapma da.
Aç bakalım. Uzun koridor. Burası orası. Sandık. Oo, üç tane mermi aldım.
Oğlum burada da var. Buraya giriyorum.
Aç orayı. Var mı bir şey? Şöyle bakayım.
Var mı?
Var var var. Var. Tamam. Oğlum mükemmel combo oldu bu elimdeki. Şuna bak.
Oğlum bu seninki inanılmaz duruyor şu an. Buraya da giriyorum.
Tutmayın lan beni. Bir bakalım. Bura var ya, net sıkıntı ha.
Evet.
Tamam.
Tamam indi.
Burası boş. Or
Sandık var. Sandıkta otopark anahtarı.
Hadi.
Burası otoparka açılıyor o zaman şura. Oğlum buranın üst katı mı var?
Bura otop. Üst kata gelmişiz.
Buranın üst katı var.
Buranın da üst katı var. Çıkalım bakalım.
Burada kapı var.
Oo, en üst kattayız şu an. Aa, şurada kapı var. Aa, çan. Nereye çıkıyor?
Otopark şeyi mi burası?
Hayır, buradan geçmem ben.
Ne bu? Bir aç bakayım.
Tek taraflı buton var. Bir git, ben açarım sana kapıyı. Ya da dur, ben sana açarım. Sen gel benim yanıma.
Oğlum aşağı iniyorsun buradan. Su, suya atlıyorsun.
İnme o zaman, inme. Ona en son bakarız. Otopark diyor yani, biz otoparkla alakası yok buranın.
O zaman alt kata ineceğiz oğlum otopark diyorsa.
Evet evet. Ama bence şey, şu karşıda da yol var. Buradan mı aşağıdan mı? Dur bir yerden bakalım ya. Gel bakalım. Buradan geldik. Şimdi şöyle bir şey var. Buradan karşıya da geçebiliyoruz. Bak karşıda da yol var. Ay, aşağıda da yol varmış. Ne yapalım? Bence önce aşağıdan gidelim gel.
Aşağıdan gidelim oğlum.
Burada aşağı atlıyorum ben.
Atla.
Eksik bir şey kalmadı herhalde artık. Aa, bu açık zaten bu kapı.
Galiba.
Hadi. Aa, orada bir polis var. Gel bakayım. Tamamdır. Oğlum çok güzel combo. Vallahi eğlen eğleniyorum şu anda. Mermi. Dört tane de burada var. Al onları. Biz neyle ka- Otopark.
Otopark.
Ama bence önce bir loot mu yapsak? Hani yeni bölgeye gideceğiz. Bodrum'a ineceğiz. Ben korkuyorum. Bodrum'da manyak yaratık sayısı olur ya.
Loot diyorsan loot yapalım da.
Oo, üst kata çıktı. Bunlar ne? Oğlum. Allah!
Oğlum, oğlum biz neredeyiz böyle ya?
Korktum ya. Topla topla. Oo, oradan buraya dönüyormuş. Gel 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 buraya buraya gel. Gel. Bu kısımları iyice bir araştırmamız lazım. Oğlum ya. Burada ince bir koridor var. Bu ne? Ops.
E kılıç.
Bunlar dekoratif kı- Ne yaptın?
Yer açıldı oğlum.
Aşağı mı iniliyor? Çıkabilir miyiz buradan geri?
Merdiven var. Atlayayım mı?
Hop, ben çıktım yukarı. Bir dakika. Tamam gel buraya Hüseyin, yukarı gel.
Ay yere düştüm, geliyorum.
Aman dikkat et. Çatı burası. Oğlum buradan bize bir şey çıkmaz yalnız.
E o zaman aşağı inelim oğlum.
Gel gel, çatıdan aşağı atlayamayız valla, vücut parçalarımız kalmaz yani. Açtım, geç bakalım. Hop. Tamam. Güzel. Bura nere? Aa, kapı var. Oo. Safe zone.
Oğlum balta var.
Al. Çok güzel. Güvenli bölgeye geldik Hüseyin. Hani dinlenme veya benzeri bir şey için. Dönelim. Alacaklarını al. Buradan sonra bize pek ekmek çıkmaz gene. Yukarı geri dönelim bakalım. Oğlum ya. Umarım burada içeri geçebiliriz. Ben hiç düşünmedim geçebilir miyiz geçemez miyiz diye. Hadi. Tamam.
Tamam.
Çok güzel. Bunlar dekoratif kılıç. At bunları. Aa, burada kapı var.
Oo.
Oğlum bura nere?
Oğlum. Zenginin odasına gidiyoruz ha. Sandık boş.
E oğlum bura burada mı safe room?
Bilmiyorum ki. Ya save Hüseyin Emir gel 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 gel.
Bir şey yok.
Buranın amacını anladım. Bak.
Ha.
Göm zırhları. Güzel, kendimizi savunacak malzememiz var. Hadi bakalım. Güzel ya.
Güzel güzel bir şeyler oluyor şimdi. Ben de balta aldım ya.
İşte bak o yüzden iyi ki dolaşalım demişim. Ekipman topluyoruz. Resident Evil oğlum bu mermi silah sıkıntısı çoktur. Burada da oda var. Aha. Tamamdır. Oo. Güzel güzel. Bunda bir şey var mı? Yok.
Yok.
Niye sıktın lan?
Yanlışlıkla sıktım.
<laughs> Mermi bol geldi bakıyorum.
<chuckles> Yok yok öyle bir şey olmadı. Oğlum kapı var.
Şimdi buradan geldik. Oradan geldik. Oradan şey, çatıya çıkıyorduk ya.
Ha.
Buradan buraya. Gel bakalım. Sandık boş. Oğlum bu da çatıya çıkıyor ya.
Oğlum galiba yapacak bir şey kalmadı.
Şeye gideceğiz gel. Hüseyin. Otoparka gideceğiz. Anahtarın istediği yere. Orayı hatırlıyor musun sen bölgesini? Ben hatırlamıyorum şu an onu.
Evet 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 şurası gel.
Tamam tamam güzel güzel. Buradan sağa.
Gel.
Ha, buradan mı?
Burası değil mi oğlum? Bura alt kat. Burası değil mi?
Çok iyi hatırlamışım mübarek bende. Hadi tamam. Aha. Açıyorum.
Aç bakayım aç.
Oğlum bak ben korkuyorum ha.
Şöyle hafif uzaktan. Oğlum buranın aa, kapı var, kapı kapı.
Gel gel bakalım gel.
Açıyorum.
Aç. Bir şey var mı?
Yok. Oğlum bu ne?
Oo! <laughs> Tamam.
Çök direkt. Çök direkt.
kırk beş T M P mermisi.
Yani bunda başka bir şey yok.
Hallederiz.
Oğlum bunu verdiğine göre var kesin bir şeyler var aşağıda ya.
Hallederiz. Şöyle bir şey yapsam hangisini ilk önce ateşler?
İkisini.
Yok. Önce pompalıyı ateşliyor. Dikkatli ol.
Tamam.
Oğlum. Oh! Korktum ya.
Tamam.
Burada kapı var.
Gel.
Oy, belki bir şey çıkar buradan. Aha.
Oğlum mermi var şurada, şunda mermi var, mermi var ben şunda.
T M P mermisi.
Şunda mermi var.
Nerede? Burada. Hop eyvallah. Güzel, şu an pek bir sıkıntı yok gibi.
Tamam. Başka bir şey yok.
Gel şuradan bakalım.
Oo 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 oo. Yusuf o çok fazla var orada, çok fazla var.
Fark ettim oğlum, burada kaldım. Bir izin ver.
Tamam.
E, giriyor muyuz?
Ben bodoslama daldım. Allah. Tamam.
Tamam.
Bir şey yok burada ya. Boşuna geldik ya.
Burada bir şey yok. Oğlum bir anda bıraktın ya, çıkalım dedin. Geri çıktım, sen de gitti sonra.
Yürü açayım sen kapıyı. Gel. Güzel güzel, bir sıkıntı yok şu anda.
Buraya girdik.
Oraya girdik. Buradan geldik.
Şuraya girmedik. Buraya girmedik. Yine sandık.
Bir şey var mı?
Ben mermi var. Şu, şunda mermi var şunda.
Aha. üç tane. Tamam. Bu, bu kadar.
Tamam, başka yok.
Oo. Se aç bakayım.
Açıyorum.
Safe room mu? Ay ya oğlum.
Bunun bunda bizim bizim silah niye bunda var?
Bilmiyorum. Oldu da kaybedersen ya da yok olursa tekrar al diye sanırım. Burada ne var? Oo.
Ne var orada?
Oğlum.
Oğlum o ne?
<laughs> Oğlum bu çok farklı. Bir dakika dur bir çekeyim bakayım.
Oğlum o ne?
Oğlum bu bizi pataklar lan.
E, başka gidecek yerimiz yok ki. Ona gideceğiz.
Kaç tane kaç tane pompalı mermi var?
on iki.
Tanesi sekiz desen. Yani önce ben taramalıyla sıkayım. Tamam mı?
Oğlum önce yok, önce önce yok, direkt saldıracağız işte.
Öyle mi yapalım?
Öyle tabii.
Hadi.
O ne öyle önce şey diye.
Gel bakalım. Sıkıyorum ben taramalıyla.
Ben de ben şu an pompalıya var ya. Hadi.
Yalnız mermim kalmadı. Bitti bitti, mermim bitti.
Tamam. Ölmüyor oğlum bu. Benim mermim bitecek.
Oğlum ben de onu anlamadım. Uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Oğlum vuramıyorum.
Uzak dur. Uzak dur, uzak dur ondan.
Mermi bitti.
Benim de mermim bitecek. üç mermim kaldı. iki mermi. Bir mermi.
Oğlum bana tamam vurdum bir tane. Aa!
Of.
Koğuş anahtarı.
Ruhu da burada. Ne çıktı?
Koğuş anahtarı burası. Oğlum burası nere? Buranın çıkışı yok.
Orada çıkışı açsana burayı. Oğlum ya.
Oğlum mermim bitti benim ya.
Bir şey değil mi? Bir tane pompalı mermi kalmış sadece. Tamam onu da kullan. <laughs>
Allah'ım ya.
Aha!
Aha!
Portal portal. Yürü çabuk.
Koş!
Oğlum.
Oğlum e, burası nere?
Ananasın içinde miyiz biz şimdi? Ananasa benziyor.
Galiba.
Neredeyiz biz gene? Şey ya, Sünger Bob'un olduğu yere düşürdü galiba bizi.
Oğlum çok büyük burası. Oğlum tamam da Sünger Bob'un evi böyle miydi?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum ki, bayağıdır izlemiyorum.
Ha evet, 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 tamam tamam bu, bu tamam.
<laughs> Koltuktan hatırladık ya.
Bak tamam tamam vallahi şuradan hatırladım ha.
Gary. <laughs>
<chuckles> Tam buradan hatırladım.
Nasıl çıkacağız dışarı? Kapı var mı? Ha burada burada.
Kapı var şurada.
Burada.
Vay be.
Harbiden.
Aa! Squidward'ın heykeline bak.
Sünger Bob heykeli. Yengeç heykeli.
Sünger Bob. Sünger Bob pek güzel olmamış ama ya.
Oğlum bizdeki yenge yengeci güzel yapmışlar.
Yengeç nerede? Ana!
Sağda.
O ne lan öyle? Şirinliğe bak. İyi geldik.
Yengeç restoran var oğlum.
Şeye bak şeye. Amipe bak Amipe. Bak.
<laughs> Duruyor orada.
Oğlum eve dönelim artık ya.
Ev hemen karşıda oğlum.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Bu değil mi?
O değil ya. Bizim duvarlarımız yoktu bahçemizde.
Ha.
Hadi bakalım. Güzel, bugün biraz yorucuydu ama bir şey diyeyim mi? Aralarında en kalitelilerinden biriydi bu belki de. O, o böyle loot toplaması, o silahları duruma göre kullanmak.
Tabii tabii çok iyiydi. Oğlum doğru mu gidiyoruz? Burada değil mi?
Bilmiyorum ki. Ha orada tam bak şurada şey var.
Şu işte.
Şurada var şey var. Aynen. Patlamış şeyinden anlayabilirsin. Arka kısmından. Güzel ya. Şu C D'yi de yerine koyayım. Outlast'ı, Michael Myers'ı koyduk. Kilitledim kutuyu da. Bunu ben dahil kimse açamıyor. Anahtarı bile yok. Direkt kalıcı açık böyle kapanıyor. Kırıldığı zaman da içindeki eşyalar gelmiyor.
Evet.
Koy mesela. Bak alamazsın içindekileri.
Evet yapamıyorum.
Olur da bir C D falan burayı bizden başka tekrar tutarsa ki polisler umursayacak mı bizim dediklerimizi onu da bilmiyorum. Aa, kanıt var ama.
Fotoğraflar var oğlum.
Duduk fotoğraflar vardı benim. Nerede onu? Köpeğin var. Yaratıklarım var. Michael Myers. Aa, tamam, bu yaratığın zaten direkt dümdüz kafadan fotoğrafı var. İskelet var. Bayağı bir kanıt var elimizde. Hani sunabileceğimiz bayağı bir kanıt var.
Yani.
İlk günlerdeki halimize bak.
<chuckles> İlk günler.
Hop. Şunu da koydum, yeni fotoğrafımız. Güzel güzel. Hallettik. Bir sıkıntı yok bu sefer. Sıkıntı yok. Güzel ya. Yapacak bir şey yok herhalde bugünlük de. Uyuyalım artık, yatalım. Kafayı yani zıbırı.
Vallahi uykum geldi.
Ben artık rahatım. Vur kafayı yat modundayım yani. Gel bakalım. Hop. Üst taraf benim.